Madem sen benim içimi yaktın, ben de senin içini yakacağım. Gel.
Alpagu Han sizi buyurur.
Sağ olasın. Nicedir geyik söylüyor yemezdim. Özlemişim.
Bundan gayrı hiçbir şey özlemeyeceksin. Gönlünden ne geçerse, ne istersen bulup getirmek benim boynumun borcudur.
Gönlüm yalnız seninle yan yana olmak ister. Arada geyik söylüyor da ister tabii.
<laughs> Söz ağızdan çıktı bir kere. Ne istersen, ne zaman istersen. Hem bak, düğün toyumuz kurulduktan sonra bu aşın nasıl yapıldığını öğreneceğim. Sana kendi ellerimle yedireceğim.
Korkarım. Hep derim ama hala düş gibi gelir. Uyanır mıyız?
Korkma kız. Bitmek bilmez kabuslardan yeni çıktık biz. Hayatın bize borçlu olduğu mutluluğu yaşayacağız. Hem düş değildir. Düş olsa bilirdim ben. Sen gördüğüm en güzel düşten bile güzelsin.
Eğer sen olmasaydın, şimdi burada değil, kurganda olacaktım. Gözlerine bakamıyor, ellerini tutamıyor olacaktım.
O vakit ben ne yapardım Kaya? Seni yeni bulmuşken, onca bahardan sonra aramızdaki setleri yıkıp birbirimize kavuşmuşken, yüreğime sevdan yuvalanmışken, seni kaybetseydim canıma kıyardım. Senin olmadığın Göksaray bana zindan, senin yaşamadığın Acun bana albuz yurdu olurdu. Sakın beni bırakıp gitme.
Bu sadece bizim için değil, Gök Ordu için de yeni bir başlangıç evdeşim. Babanı ikna edip, beglerin yanına getirerek evdeşim olmadan Gök Ordu'nun geleceğinin olmayacağını gösterdin. Güzel günler şimdi başlıyor.
Ne ben seni bırakıp giderim, ne de gitmene izin veririm.
Babam da seninle bunu konuşmamı istedi.
Neyi?
Babam der ki, madem Batı Gök Kağanlığı geri alındı, daha önceki gibi Yabguluğu senin almanı ister.
Baban doğru der. Onun da sırası gelecek. Yakında herkes evdeşinin kim olduğunu öğrenecek.
Anca uyanabildin. Siz Çinliler her işinizde zehri kullanırsınız ama kendiniz zehre karşı çok zayıfsınız. Daha güçlü olmanı beklerdim.
Sen ne yaptığını sanırsın? Neredeyim ben? Niye getirdin beni buraya?
Kendini yorma. Ulu yargı karşısına güçlü çıkman gerek.
Ne dersin sen? Ulu yargıya hesap verecek olan sensin.
Eğer söylediklerimi yapmazsan sen de yargılanacaksın. Madem siz hepiniz bir olup beni ateşe attınız, o zaman hep birlikte yanacağız. Tabii bu senin vereceğin karara bağlı. Eğer bana yaptığın suçlamalardan vazgeçersen, ben de seni suçlamak zorunda kalmam. Bu her ikimiz için de çok iyi olur. Meijin,
Benim senin korumana ihtiyacım yok. Beni neyle suçlayacaksın ki? Ben senin gibi arkamda iz bırakmam.
sen öyle san.
Sen nasıl?
Elçi burada olmalı. Elinizi çabuk tutun, haydi.
Ne demek olur bu? Ne yapmaya çalışırsın?
Eğer söylediklerimi yapmazsan, Çin elçisi Alpagu Han'a gidip ihanet edenin sen olduğunu söyleyecek. Çaresizlik çok zor bir şeydir Meijin. Evdeşinin ve çocuklarının boynuna pusat dayalıyken kimse kolay kolay görevine bağlı kalamaz. Yapma. Bu yöntem ikimiz için de yabancı değil. Sen de aldakçı başına aynı şeyi yapmamış mıydın? Birbirimize ne kadar benziyoruz Meijin.
Ne yapmamı istersin?
Öncelikle benim için yaptığın suçlamalardan vazgeçip söylediğin her şeyin tersini yapacaksın.
Sen dağ hanlığını yok etmekle yargılandın. Bunu nasıl değiştirebilirsin ki?
Bazen ölüler dirilerden daha çok işe yarar Meijin. İkimiz için tek yol bu.
Nereye gideriz?
Odama.
Niye bu kadar hızlı gideriz onu derim.
Ee, muştulu haberler bekletilmeye gelmez.
Ne muştusu?
Bir armağan ama muştulu bir armağan. Kendi gözlerinde gör isterim. Gördüğünde yüzünün alacağı hali merak ederim.
Ne gösterirsin desene.
E gösterirsem muştu olmaz.
Seni çocuk gibi sevindiren şey ne? Onu merak ederim.
Çocukluğumdan kalma bir şeydir. O yüzden çocuk gibi sevinirim. Gördüğünde sen de sevin isterim. Gel.
Batuga.
Anamın urbasını o halde görünce çok üzülmüştüm. Sen o kadar üzülünce ben de yıkıldım tabii. Ben de kalan parçaları toplayıp tekrar diktirdim. Birlikte üzüldük. Birlikte mutlu olalım Akkız.
Birlikte çok mutlu olalım.
Tabii eskisi kadar sağlam değil ama anlamı çok büyüktür. Benim sana ilk armağanımdı. Parçalandı diye çok üzülmüştüm.
İkimizi de mutlu edecek kadar sağlamdır.
Peki sana ilk verdiğim günü hatırlar mısın? Anamın emanetini benim için taşır mısın?
Onurla taşırım. Hatırlarım. Anamın emanetini benim için taşır mısın deyip onurlandırmıştın beni. İlk o vakit emin oldum yüreklerimizin birliğinden.
Ya ben Akkız? O gün benim en kutlu günümdü. Canını canıma kattığından emin olduğum ilk gündü o gün.
Ya birlikte yaşarız, ya birlikte ölürüz.
Ya birlikte yaşarız, ya birlikte ölürüz.
Hem sana o gün verdiğim söz hala geçerlidir. Benim nefesim senin nefesine bağlıdır Akkız. Sen bu cihanda soluk aldıkça ben yaşarım.